Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Robot KN'nin yaz tatil setini okuyacağım. Haftanın değeri. Cesur Padişah. Evvel zaman içinde çok iyi kalpli, cesur ve genç bir padişah yaşarmış. Padişah bir gün resim satan bir dükkanda genç bir kızın resmini görmüş. Satıcıya kızın kim olduğunu sormuş. Satıcı, "Padişahım, bu güzel kızı bir ejderha kulesinde zorla tutulmakta. Bugüne kadar onu kurtarmaya giden kimse başarılı olamadı" demiş. Evet, şöyle geçeyim. Kızı gönlünü kaptıran padişah onu kurtarmaya karar vermiş. Hiç düşünmeden atına binmiş, dağlar tepeler açmış, aç susuz günlerce yol almış. Derken bir ağacın altında oturmakta olan bir bilgeye rastlamış. Ona derdini açmış. Bilge, "A oğul, demek koca padişahsın, zavallı bir kızcağızı kurtarmak için yollara düştün. Şimdi sana bir toz vereceğim. Şu karşındaki mağaraya bir gir. Bu tozu ejderhanın gözlerine serp. Sonra da kızı kurtar" demiş. Padişah bilgeye teşekkür etmiş. Sonra dedikleri bir bir yapmış. Kızı kurtarmış. Böylece cesareti ve iyi kalpliği sayesinde isteğine ulaşmış. Padişah ve genç kızın düğünleri o günden beri sürmekteymiş. Betül Yasan karakter geliştiren 365 masal. Evet, değerler eğitimi soruları. Genç padişah hangi özelliği sayesinde genç kızı kurtarmış? Nasıl kurtarmış? Toz serperek galiba. Şunu şöyle bir yazayım hemen. Yazdım. Evet, yazdım. Toz serperek dedi yani. Başka hangi güç olabilir ki? Genç padişahın yerinde olsaydın ejderha ile karşılaşır mıydın? Ben karşılaşırdım. Niye bir kızın hayatını kurtaracaksan evet. Karşılaşırdım yazalım.
Karşılaşırdım. Korkak olanlar başarılı olabilir mi? Evet. Neden olmasın? Evet. Ay, yanlış yazdım lan. Heh. Okuduğun masaldan çıkardığın değer nedir? Pes etmemek. Ben bunu çıkardım. Ejderha herkesi öldürmüş ama padişah pes etmemiş. Diyorum ve ikinci sayfama geçiyorum. Hikaye değerlendirme sınavı. Genç padişah genç kızın resmini nerede görmüş? Sarayın A. Sarayın sonunda, B. Resmi satan dükkanda. Tabii ki arkadaşlar B. Resim satan sarayda görmüş. Ay, satan dükkanda görmüş. Genç kız nerede esir tutuluyormuş? Kulede. Genç kızı kim esir tutuyormuş? Ejderha galiba. Ejderha düşman niye yapsın? Ejderha tutuyor bence. Genç padişah niçin esir kızı kurtarmaya karar vermiş? Ejderha merak ettiği için, genç kıza gönlünü kaptırdığı için. Ha, evet. Şu B. Genç padişah kızı kurtarmaya giderken kiminle karşılaşmış? Bir bilgeyle. Evet. Evet, bunu bitirdik. İkinciye geçiyoruz. Haftanın araştırma konusu toprakla ilgili. Dünyadaki bitki örtüsünde ev sahipliği yapar, cömertliğiyle bilinir. Toprağın hangi özelliği ile bilinir? Buğday galiba. Toprağın altında neler gizlidir? Sanırım Kökler, ağaçların kökleri, otların bitki kökleri olur. Solucanlar da olabiliyor, hayvanlar. Evet. Zıpır bilmeceler çözeceğiz. Kedinin biri köpeğe tırmaklamış. Peki köpek ne demiş? Ne demiş ki? Hiçbir şey tabii. Köpekler konuşamaz ki. Evet, soruyu bildik. Dil ile verilir sadaka denir. Güzel söz. Çünkü cevap yok. Kırmızı kalemle siyah yazabilir misin? Evet, yazı ile siyah yazabilirim arkadaşlar. Siyah yazabilirim. Pijama giymiş eşeğe ne denir? İyi geceler denir arkadaşlar. Kelebekte iki tane, sinekte bir tane olan şey nedir? K harfi. <laughs> Çok saçma sorular var ya. Bize ait olduğu halde başkalarının kullandığı şey nedir? Adınız. Evet arkadaşlar. Çok saçma sorular çözüyoruz gerçekten. Her hafta bir etkinlik bulmaca. Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere yazılması gereken kelimeleri bulup ne yazıyorlar şurada? Bulmaca da bu ilgili olan alanlara yazın. Daha sonra pembe kutulardaki harflere yazacak çiftleri bulun demiş. Şuradaki şundakini diyor. Evet, ilk başına tanımadığımız insanlar her türlü istekleri dememeliyiz. Ne diyebiliriz? Üstteki soruyu anlamadım. Alttakini yapacağım. Bayrağımızın üzerinde ay ve yıldızlar vardır. Bu da soru mu ya? Evet, yıldızlar tam duydu zaten. Okula giderken öğretmenimle karşılaşırım. Öğretmenim derim. Bunu hiç anlamadım. Neyse, bize ışık yandığında karşıya geçmeliyiz. Lamba, trafik ışığı. Evet. Trafik ışık yandığında karşıya geçmeliyiz. Sınıf eşyalarımı kullanmalıyız. Sınıf eşyalarını kullanmalıyız. Nasıl yani ya? Kafam karıştı yine. Neyse, bunu geçeyim. Ekmeğimizi ihtiyaç sahiplerine paylaşmaktadır. Bak bunu hiç anlayamadım. Su ve gibi kaynakları bilinçli kullanmalıyız. Tasarruf. Evet, tasarruftu bu. Nasıl unuturum ya? Tasarruf.
Evet, tasarruf. İlk kez tanıştığımız kişi adımızı ve soyadımızı söylememeliyiz. Evet. Soyadımızı söylememeyiz. Milli marşımızın adı Korkma. Korkma. İstiklal Marşı. Evet, kafam karıştı. Neyse. Buradaki soruları nasıl yapacağız? Ha. Ya bunlar çok karman karışık. Ben bunları nasıl yapayım? Ha bak şu öğretmen. R yok öğret. Öğreti. Neyse ya, gittikçe karışıyor, ben bunu çözemem. Her hafta bir etkinlik. Kimin görevi? Okul çalışanlarını görevleri ile eşleştirin. Kimin hangi işi yaptığını yazın. Evet arkadaşlar, ben bunu yapmıştım. Gördüğünüz gibi şöyle gidiyor. Böyle geliyor. Şu müdür zaten biliyorsunuz. Neyse, ben bu köpeği de yapmışım. Çok güzel kedi köpek var yan yana. Bence daha çok şey var ama çok şey olduğu için yapamayacağım. Evet, birkaç tane soru daha çözelim. Videoyu kapatayım gerçekten. Sabah 7'de de fen bilimi ile bir konu videosu çekeceğim. Biz tatilde Konya'ya cümlesinden noktalı yere yukarıda hangisi gelir? A, C, B, H. Sevda evden çıkınca bahçede bir kedi gördü. Cümlesinden Sevda'nın gördüğü nedir? Tabii ki de A. Ne olabilir ki? Kedi çünkü bu. Köpek değil ki. Balık balık hiç değil. Yandaki evin aşağıdakilerden hangisidir? Ama hepsi birbirine benziyor. Ben nereden bileceğim? Eşleştirelim bakalım şunları. Evet ya, almıştı. Gerçekten ben de kendime boyuna soruyorum. Evleri ters çizmişler. Böyle bir şey var mı? Neyse. Haftanın değeri cimrinin eli. Bunu bir dahaki videoda çekeceğim. Mektup yapılışını gösteriyor. Evet, bu da origami yukarıdaki. Zarf yapıyoruz demiş. İlk baştan üçgen şeklinde bölüyor. Sonra onu iki şeklinde yapıyor. Sonra bunu böyle yapıyor, böyle yapıyor. Sonra kapatıyor zaten buradan böyle. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bye.